Her gün yağıyor millete.
Çok teşekkür ederim.
Abi adam mı geldi, ne oldu? Abi nerede bu, anlamadım ya. Abi yok kara para mara para, ne kara parası ya. TikTok'un en garibanı benim, yemin ediyorum ki ya. Vallahi billahi.
Çok teşekkür ederim.
Saçma sapan bir fight. Allah belanı versin.
Çok teşekkür ederim.
Lan nasıl ölmüyor? Öldü diye bıraktım. Ayı kostümünü çıkar olmuyor. Ayı kostümünü çıkartamam. Ayı kostümünü çıkartsam işimden kovulurum. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederim.
Hocam ben kameramı mameramı kapatıyorum. Bundan sonra ayı mayı falan yok.
Çok teşekkür ederim.
Yok abi, ondan dolayı destek yokmuş ya. Hadi bakayım. Onsuz yayın yapıyorum.
Yandı. Nasıl lan? Geliyor arkadaşı. İnşallah pompalısı yoktur. Güzel. A8x çıktığına göre tam veriyor. Ya AMR ya AVM verdi. AVM. Çok güzel. Senin tipine ben var ya. Senin tipine ben var ya. Golundan yedin golundan. Golaman. Tipini yanaklarımdan öpmeye geliyorum. Hangi ağaçtaydın acaba? Onu da bir keşke hatırlasam. Nereden sıkıyorsun ya? Gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Niye bu kadar kapalı oynuyorsun ki kardeşim ya? Ne gerek var yani bu kadar kapalı oynamana? Önümde fight var.
Çok teşekkür ederim.
Bu her yerde ses var, görüntü yok lan. Sanıyorum boku yering.
Çok teşekkür ederim.
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Onu da aldık. Tamam. Şu sağ taraf kaldı ya. O kadar uzak ki hocam. Adam render'dan çıktı anasını satayım. O kadar uzak. Burada da hiç durmak istemiyorum aslında. Bu alan dışı kalmadı mı abi? Adam nerede? Çıkmış olması lazım ha. Şimdi çıktı. Allah seni kahretmesin ya. Korona zamanı yayın yapmıyordum çünkü. O zamanlar oyunu oynamaya yeni başlamıştım.
Çok teşekkür ederim.
Lan. Bin lan. Bunlar alan dışından geliyor. Abi şimdi Allah. Allah Allah. Buradan da sıkan var. Allah. Hangi tarafa bakacağımı şaşırdım. Allah. Pozisyona bak. Allah. Hocam bu taraf da gelecek şimdi. Hangi tarafa bakacağım?
Çok teşekkür ederim.
Gitti o. Allah. Lan bir tane daha. Allah. Okey.
Çok teşekkür ederim.
Allah Söygü Usta moralim bozuk bir tık ya. Yayın yapıyoruz yapıyoruz hiç destek bulamıyoruz abi ya. Aha. AVM'si varmış. Allah kahretsin ya. Böyle şansın içine sıçayım abi ya. İnanılmaz abi ya. Gerçekten bu kadar güzel giden, muhteşem giden bir oyunda geldi adamın elinde AVM varmış. Tek yedim ya. İnanılmaz bir durum. Nereye gitti bu ya? Ha şunun onun tepesinde, şuranın tepesinde, şurada. Ben nasıl vuracağım ki onu? Vuramam abi ya. Abi çok kapalı oynuyor ya. Pushluyoruz, gebereceğiz şimdi. Nereden çıktı lan? Abi bir ses verseydin ne? Yani herifi adamı güç bela anladık abi nerede olduğunu. Ha bu nereden sıkıyor tak tak. Gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Bu ne lan? Şenlik alanı gibi. Küllere bak ya.
Çok teşekkür ederim.
Baygına değil adama vursaydım diğer kill kaçardı. Oğlum herif gidiyor lan.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar hocam. Adam var abi orada. Bu ne lan?
Çok teşekkür ederim.
AVM.
Sanıyorum birden fazlalar ya. Yo, bir kişi gibi. Hiç vuramadım ya. Bir tane vursam basacağım da.
Çok teşekkür ederim.
Niye yemiyor abi o ya? Abi niye yemiyor? Ay adamın tam kafasına atıyorum mermiyi. Hiç... Ya bir tanesi bile değmiyor abi. Ne? Olmadı, başaramadım arkadaşlar.
Çok.